Burası. Daha doğrusu gerçekçi bir mağara değil. Şuradaki şeyi göremiyorsunuz ışık yüzünden arkadaşlar. Orada bayrağımız var.
Aç.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Yaprak ve Yağmur'la birlikte dağdayız arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, dağdayız.
Dağa çıkıyoruz, hatırlıyor musunuz?
Vallahi çok yorucu.
Bir ara bizim bir mağara vardı bundan üç yıl önce.
Üç yıl önce biz çekmişler.
Kurumuş boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar.
Siz gelmemiştiniz.
Arkadaşlar. Bir de biz çok velediz yani o zamanlar.
Buralar.
Özür dileriz bütün cringe'liğimizden. Şu anda cringe'iz ama yapacak bir şey yok. Şimdi dağdayız.
Şimdi burada bir yokuş var. Ben size burayı nasıl göstereceğim? İşte bizim mağara burada bir yerdeydi arkadaşlar.
Bura bura.
Orhan bekle be. Hamurlu da burada. Ne kadar görüyorsunuz bilmiyorum.
Arkadaşlar bir de burada ayı oluyor. Oha.
Şimdi
Ya kimse gerçekten <laughs>
şimdi şuradan ineceğiz.
Ben de
göremez.
Şimdi şuradan ineceğiz. Şöyle bir yer var. Buradan ineceğiz. Nasıl ineceğiz?
Ya ben çekeyim sizi.
Ama selfie modunda.
Tamam.
Şimdi gelin. Allah Allah. Abi.
Zeyno da var. Oğlum Zeynep inmesin oraya lan.
Düşüyordum.
Düşer.
Normal insan gibi insan aslında. İnerdir ikimiz. Anam.
Burası İç Anadolu, ay İç Anadolu. <laughs> Doğu Anadolu'nun Kıraç Dağları.
Ya bir de şoförler için çekeceğiz.
Zeynep'i tut, Zeynep'i. Şş, Zeynep'i tut.
Ver telefonu bana.
ama ben zor musun? Çok kolaylaştı sanki.
Mağara var mı orada?
Burada vardı bir yer.
Mağara yok burada.
Ben bunun üstüne çıkacağım.
Ama çok güzel manzara var.
Elimi tut, elimi.
Çok güzel manzara var. Allah.
Sakın düşme bak.
Şu ağaçları hatırlıyorum. Burada bir yerde arkadaşlar bizim mağara. Şu an uçurum tehlikesiyle karşı karşıyayız.
Mağara, vallahi mağara.
Mağarayı buldum.
Ay yavaş ilerle.
Lan bizim.
Gözetleme kulem.
Düşersen var ya.
Anam.
Biraz yavaş ilerle.
Gözetleme kulesine. Evet arkadaşlar, ben ünlü Elif Yaprak Akgül e, haberlere çıktım dört kez.
Yusuf beni çek.
O da hamurlu.
Lan ne kadar iyi.
O da hamurlu arkadaşlar. Dalga geçmeyin. Çok dalga geçiyorlar.
Oğlum mal mısınız? Daha aşağı inmeyin. Saçmalama.
Bizim mağara oraydı.
Bura buraydı.
Hayır, orada mağara bile yok.
Dü.
Yüzde yüz eminim buraydı.
Oğlum onun içi boşluk da.
Boşluk değildi zaten.
Nasıl oğlum, şuraydı şuraydı.
Oraya hiçbir zaman inmedik.
Evet oraydı. Sana videolarını da gösterebilirim. Oraydı.
Ay inmiyorum.
Ya bence gitmeyelim oraya Tuna.
Hem kam... Hayır bir şey olmaz. Gelin şöyle ya yandan yandan.
Abi sen beni gördün.
Ne? <laughs> Ya Allah'ım gelin tamam hadi. Gelin şu mağaraya bakıp gideceğiz.
Hiç önemsemiyorsun.
Ağlıyor.
Şu mağaraya bakıp gideceğiz.
Beni hiç önemsemiyorsun.
Oğlum gitme oraya, gitme.
Vallahi öleceğim. Lan ne ne? Korktular arkadaşlar. Son olarak şu anılarımı şu mağarada canlandırdıktan sonra bu videoyu kapatacağım arkadaşlar. Şu mağaraya gidip ben geliyorum. Arkadaşlar mağaraya geldim. Şöyle şurada. Ne kadar gözüktü yine bilmiyorum. Mağara burası. Arkadaşlar hatırlıyor musunuz? Şuralarda oturmuştuk. Buradan çıkmıştık. Şimdi bu videoyu burada bitireceğim arkadaşlar. Bay bay yap. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Like atmayı. Bay bay.